Evet, Çorlu Park evine geldim arkadaşlara. Arkadaşım Fatma Yıldız. <laughs> Selam Fatma ablam.
Aleykümselam. Hoş geldin Zeycan arkadaşım. Buyur.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin kızım.
Evet, Çorlu Park'tayız.
Nasılsın?
Bu da Fatma ablamın annesi. Teyze, adın neydi? Seni tanıtalım.
Raziye.
Raziye teyzemiz. Bu da Reyhan ablamız.
Ben de
<laughs> Gün arkadaşımız bu arada. Bu da onların komşusu Hamiyet teyzeymiş. Biz de yeni tanıştık daha teyzeyle.
Ya.
Ama duydum ki teyzenin sesi çok güzelmiş.
Memnun oldum ben de tanıştığım için sizinle. Hepinizle. Allah razı olsun.
Ben de memnun oldum teyzeciğim. Duydum ki sesin çok güzelmiş. Bize bir şarkı söylersin artık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ay, Fatma ablanın çiçekleri mis gibi, balkonu karanfil kokuyor.
Yeter mi?
Evet teyzeciğim. Başlayabilirsin, seni dinliyoruz. Bak, seni YouTube'da yayınlayacağım.
Hangisini söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Teyzeciğim, sen nereliydin?
Efendim?
Memleketin neresi senin? Nerelisin?
Esas yerlisi ben buranın.
Çorlu'nun yerlisi.
Çorlu'nun yerlisi.
Türk sanat müziği söyle.
Türk sanat müziği olabilir.
Hangisi?
Seni bütün Türkiye izleyecek.
Başı nasıl? Reyhan'ın başı nasıl?
Sen hangi şarkıyı seversen onu yap.
Hangi ne?
Burada söyledin ya bugün.
Teyzeciğim, bir tane ay.
Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar?
Maşallah.
Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Hiç bitmiyor şu gönlümün kavgası yar. Havada bir, cuhada bir diyene yar. Aş gibi parlar, gün gibi yanıyor, geliyor. Gözleri sürmeli, elleri kınalım geliyor.
Yaşa be
Çok yaşa be Hamiyet teyzeciğim. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Güzel bir zaman geçittirdiğin için bize.
Tanıştığım için.
Evet, kahveler için çok teşekkür ederiz. Fatma ablanın ellerine sağlık.
Afiyet olsun, helal olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Devam edebilirsin kısacık.
Hangi Bağın babasan, gülü sen, gülü sen. Aldın aklım, deli ettin beni sen aman. Aldın aklım, deli ettin beni sen aman. 40 gün kalsan yine kendi malımsın, malımsın.
İsterem ki bir gün evvel gelesen aman. İsterem ki bir gün evvel gelesen aman.
İnşallah, inşallah.
Öldüm, bittim, eridim, kül oldum aman. O senin aşkın elinden bayıldım aman. Sesin aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım aman. <clears throat> Nil'in kumruları beslenir, beslenir. Yaylasında türlü ceylan beslenir aman. Yaylasında türlü ceylan beslenir aman. Sen ağlama, kömür gözler ıslanır, ıslanır. Sen ağlama, kömür gözler ıslanır, ıslanır. İsterem ki bir gün evvel gelesen aman. Öldüm, Eridim,
Bravo size. Sizi seviyorum.
Kül oldum.
İyi ki de sizi tanımışım.
Sesini aldım, yüzünü de gördüm. Ayıldım aman.
Bravo. Bravo, bravo.
Vallahi.